Merhaba arkadaşlar, Dedesinin Torununun yepyeni videosuna beraberiz. Bugün Hunger Games oynayacağız. Bilmediğim bir map'te hangisi oynayacağımızı bilmiyorum. Evet. Öyle. yirmi üç saniye kalmış oyunun başlığımızda biz direkt admin odasına gidelim man. Evet. Admin, admin, ben direkt vote'yi vermiştim zaten. Buradan buna basarsanız çıkarsınız. Buna basarsanız girersiniz. Yay! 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 Neyse tamam, hayvanileşmeyeyim. Bu map. Evet, ben bu map'i bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bu, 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 bu asalet Proid T R. Acaba gerçekten pro mu? My kanal Alex Craft. Mi kanal. Bu Alex Craft kesin Türk. Mi kanal. Öyle bir şey olmaz. Mi kanal. My channel demesi lazımdı. Taş kılıç alamadım. Demir bile alamadım. Şimdi millet direkt birbirine dalacak. Hatta taş kılıcı alan adam direkt bana dalacak. Orada chest var mı? Yok. Çünkü bazen izliyordum da öyle chest alıyordu. Güzel oluyordu. Çünkü çok güzel. Evet, öyle çok tatlı. Heh. Tahta kılıç ondan bunun. Tamam. Wooden sword. This is my favorite sword. Bu Sercan'ın tekstür pack'i, o da benim arkadaş. Beğeniyorum ben bu tekstür pack'i şahsen. Cümle kuramıyorum, konuşamıyorum. Hayır. Hayır, olamaz, olamaz, olamaz. Burada bir chest daha var. Zırh, hayır. Onu al. Hmm, hayır, al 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 al. Al. Bunu değiştirmemiz lazım bunu. Böyle biraz hızlı falan alabilsek güzel olacak. Ve az çok bir şeyciğimiz var. Playing on iki, watching dört. Evet, on iki kişi kalmış. Çok güzel. Video geliyor mu? Yoksa bu sadece bir adlı aldatmaca mı? Evet, inventör düzeni çekmek istiyorum ama korkudan çekmeyeceğim. Boşver, bunlar iyi. Birileri geliyorum diye nasıl kontrol edeceğim onu bile bilmiyorum. Abi.
Buraya birileri gelir. Şüpheli bir yer. Çünkü mouse'a bir şey oluyor. Neyse. <sighs> Acaba millet nerede? Hayır. <laughs> Ya. Abi. Çok doyurucu şeylerim yok ama bunlar da idare ediyor biz işte. Şimdi Aa, double double. Double'ın da double chest. Ama içinden bana yarar, yararlı hiçbir şey yok dermişim. Şimdi şöyle bir inventory düzeni çekmeye çalışalım hemen şimdi. Tahta kılıç mı? Bilmem ne, balta mı? Ben buraya bu chest için mi geldim? Bakayım bir içine. Her şeyi almışım. Şimdi bu çevrede başka bir şey var mı? Yok. Aslında pencere gibi bir şey olsaydı da. Neyse. Harita hakkında da pek bir bilgim yok. Ben buraya tahmini geldim. Kötü oynuyorsam kusura bakmayın yani. Heh, adam geldi zannettim de. Bir şeycik olmamış. Şüpheli anlar yaşıyoruz. Kastı. Hala kasıyor mu? Düzeldi sanki. Düzeldi evet. Assassin's Creed Ben. Revelation. Hayır, orayı kırmayacaktım. Bunun için gelmiş olamam. Heyecan dolanlar başlıyor. Vallahi korkuyorum. Şimdi biri çıkacak. Ta tam tam yapıp beni kesecek. Abi hala doğru düzgün bir zırhım yok derken crafting table bulmamız şart. Çünkü demir sword yapmanın vakti geldi. Vallahi kimse de rastlamamış buraya. Altı kişi kalmış. Nerede la bu chest?
Alamayacağız onu. Yoksa alabileceğiz mi? Düşme. F P S. Düşme. Allah için düşme, bir düşme. Oradan karşıya atlanır mı? Uf, atladım. Oh, adam. Adam. Allah. Ah, oh, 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 oh. Oh, oh. G G bebeğim. Çok güzel oynuyorum ben be. Hala bir crafting table bulabilmiş değiliz diyorum. Boş verin crafting table'ı. Bana güzel zırh lazım. Okum da var azıcık. Tamamdır. Crafting table. Güzel bir crafting table bulmam lazım. Deathmatch'in de başlamasına çok az kaldı. Aslında A F K taklidi yapıp mı? Güzel taktik aslında. Hadi şu testten, chest'ten güzel zırh çıksın bari. Abi ben kılıcı atmışım. Böyle bir düzen iyi olur. Ah, crafting table. Tamamdır. Ama dur şimdi. Bir aldatmaca yapalım. Bunu buraya koyalım. Millet bizi A F K sansın. Ondan sonra da dalalım. Ho. Direkt dalacağım ben. Abi, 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 hayır. Vah, vah, oha, diamond kılıç yapmış. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Adamda olta var. Evet. İzleyelim burayı. Evet. Hadi. Abi gidip alsana ya. G G. Ama bana göre değil. O adama göre kazanamadım. Hayır, sıfır galibiyet. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, hoşçakalın. Evet. üç saniye kalmıştı ve ben girişi, pardon bitirişi şey yapmayı başardım. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza, ka-, neyse. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Please don't like yapmayın. Çünkü like yapmanız lazım. Yoksa kanal büyümez. Bay bay. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.